Don't know me. Too old, let go, it's over.
Selamlar arkadaşlar, ben Murat. Bu videomuzda sizlerle birlikte bedava bir şekilde elli T L para kazanabileceğiniz çok güzel bir siteyle daha karşınızdayım. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Göstereceğim yöntemleri eğer videoyu sonuna kadar izlemezseniz anlayamazsınız. Çünkü site birazcık karmaşık. Buradan dün videosunu çekmiştim zaten. Birçok kişi on T L aldığını söylemiş ve para kazanamamış. Şimdi sizlere nasıl para kazanacağınızı göstereceğim. Kesinlikle dikkatli bir şekilde sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hem önceki videoda hem bu videoda da çekiliş yapıyorum. Zaten videoların yorumları düşük bildiğiniz kadarıyla, kesinlikle size de çıkar. beş kişiye on T L para dağıtıyorum. Toplamda elli T L falan ediyor zaten. Bu siteden paramı çektim dün. Hesabıma para geldi. Sizlere bu bakiyeyi dağıtacağım. beş kişiye on T L para vereceğim. Sizler de güzel bir yorum bırakmanız yeterli. Yorumunuzun altına zaten sizden papara numara-, numaranızı isteyeceğim. Öncelikle sitemizin ismi gördüğünüz kadarıyla şu şekilde. Buraya kesinlikle yatırım yapmıyorsunuz. Videonun başındayken sizlere söylüyorum. Böyle saçma saçma sitelere parayı kesinlikle yatırmayın. Buradan bedava para dağıtıyorlarken hepsini çekin, bu siteyi sömürün. Ben sizlere bu şekilde açıklıyorum. Şimdi öncelikle açıklamalar kısmında bir tane link bulunmakta. Hemen şuradan bir çıkışımı yapayım. Evet, sizler de açıklama kısmındaki linke tıkladığınız zaman burada sizlere davetiye kodu bölümüne bir tane kod yazar. O kodu kesinlikle silmeyin. O kod olmazsa buradan bedava on T L alamazsınız. Ondan dolayı kesinlikle bu kod yazılı olmak zorunda. Açıklamalar kısmındaki linke otomatik olarak tıkladığınız zaman zaten burada bu kod yazar. Daha sonrasında burada bir kullanıcı adı belirliyorsunuz. Telefon numaranızı giriyorsunuz. Buradan şifrenizi giriyorsunuz. Tekrar şifrenizi girdikten sonra şuradaki tiki açıyorsunuz ve bir hesap oluştur butonuna tıklıyorsunuz. Ben hemen şöyle bir girişimi yapayım. Evet, girişim yaptım. Gördüğünüz kadarıyla şu anda yüz otuz altı T L bakiyem bulunmakta. Şimdi para kazanmayı videonun sonlarına doğru itiyorum. Öncelikle siteyi tanıtacağım. Sizler de, e, kesinlikle sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çünkü ortalama görüntülenme süresi bayağı az. Zaten videoyu kısa keseceğim. Buradan faiz hazinesi bölümü var. Şuraya tekrar bir kaydıralım. Faiz hazinesine girerseniz buradan paranızı yatırıp faiziyle biraz daha fazla alabiliyormuşsunuz. Kesinlikle yatırmıyorsunuz bu arada. Boş bir yer burası, yani bizi ilgilendirmiyor. Buradan altın paraları şarj edin. Buraya para yatırma bölümü yüz lira, beş yüz lira, bin beş yüz lira, üç bin lira buraya para yatırabiliyorsunuz. İki tane de ödeme yöntemi var. TikPay ve G S T Pay diye ödeme yöntemleri var. Sizler de bu şekilde eğer bu kadar enayiyseniz ve para ka-, yatırmak istiyorsanız buradan yatırabilirsiniz. Yani site sponsorum da değil. Bundan dolayı sizlere bu şekilde söyleyebiliyorum. İstediğiniz kadar buradan bedava bakiye kazanabilirsiniz. Elime geçmişken sitenin içindeki bütün paraları almaya çalışıyorum. Sizler de bu şekilde kesinlikle almayı unutmayın. Şimdi buradan nakit para çek bölüm var. Buraya geleceğim birazdan. Arkadaşlarını davet etmek bölüm var. Buradan arkadaşlarınızı davet ederseniz hesabınıza para geliyor. Dün mesela bir tane video çekmiştim. Açıklamalar kısmında linkimi koymuştum gördüğünüz kadarıyla. Bu linkten üç kişi kayıt olmuş. Ben bu üç kişiden on, on dört T L para kazanmışım. Neden? Çünkü buradaki görevleri yapmış. Sizler de açıklamalar kısmındaki Linkten kayıt oluyorsunuz. Bu siteye kayıt oluyorsunuz ve daha sonrasında buradan arkadaşlarınızı davet et butonuna tıklayarak buradan arkadaşlarınızı davet edip komisyon kazanıyorsunuz. Bu komisyonlar zaten hesabınıza hemen yansıyor. Bu şekilde sizler de V I P biri satın alabilirsiniz. Bu arada, e, Discord sunucumda ve Telegram kanallarımda arada duyuruyorum. Buranın admini arada bir çılgınlık yaparak buradaki yüz T L'yi on T L'ye düşürüyor. Bazen elli T L yapıyor. Kafasına göre davranıyor. Sizler de V I P'yi çok indirimli almak istiyorsanız buradaki V I P biri satın almanız gerekiyor zaten para kazanabilmek için. Buraya giriyorum ve on tane görev yapmamız gerekiyor. Buradan çalışmaya başlamak butonuna basıyorsunuz. Daha sonrasında emin olmak butonuna basıyorsunuz. Bastıktan sonra V I P birinizi açmış oluyorsunuz. Benim bu şekilde gördüğünüz kadarıyla açıldı. Daha sonrasında ödeme butonuna basıyorsunuz. Bastıktan sonra ürün oluşturuyor, değişik değişik şeyler söylüyor. Görevler bu şekilde zaten yapılıyor. Sizler de bu şekilde sadece tıklayarak yapıyorsunuz telefondan olsanız bile. Ödeme butonuna basıyorum. Görev tamamlandı. Hemen komisyonum hesabıma geldi. Bu şekilde on tane görevi tamamlamamız gerekiyor. Ödeme alamayız yoksa. Hemen şu görevleri tamamlayayım. Evet, gördüğünüz kadarıyla bütün görevleri tamamladım. Emin olmak butonuna basıyorum. Bu görevleri yaparak zaten canım çıktı. on tane göreve on tane butona tıklıyorum. Zaten değişik bir tane de ses veriyor. Şimdi para çekme bölümüne geleceğiz. Videonun sonuna doğru geldik. Nakit para çek butonuna tıklıyorsunuz. Buradan öncelikle para çekebilmek için şuradan çıkıyorum. Hesap bölümüne giriyorsunuz. Para çekme numaranızı vesaire ayarlıyorsunuz. Ayarladıktan sonra direkt buradan paranızı çekebilirsiniz. Hemen sizlere göstereyim. Şu şekilde aşağı doğru iniyorsunuz. Buradan şöyle banka kartını bağla butonuna basıyorsunuz. Gördüğünüz kadarıyla bilgilerinizi buraya yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra tekrardan çıkabilirsiniz. Çıktıktan sonra da paranızı çekebiliyorsunuz. Buradan hemen para çekme bölümüne geliyorum. Geldikten sonra şu detayı kesinlikle kaçırmayın. Buradan yüz elli bir nokta sıfır altı noktalı falan bir şeyler koymayın. Direkt yüz elli bir yazın. Yani şu küsuratı yazmayın. Ödemeniz direkt bakiyeniz sıfıra iniyor. Haberiniz olsun. Daha sonrasında fon şifremizi de hemen şuradan otomatik olarak yazalım. Çekil butonuna basıyorum. Gönderme başarılı. Lütfen inceleme için sabırla bekleyin diye bizleri uyardı. Şimdi ben bu ödemeyi bekliyorum. Ee, ödemeler beş on dakika içerisinde yapılıyor. Dün, dün ben ödeme almıştım. Hemen bir bekleyelim. Hesabıma gelsin. Ben de dekontu sizlere yansıtırım zaten. Evet, şu anda ödememiz geldi gördüğünüz kadarıyla. Ee, ortalama bir on dakika falan oldu. Bilal, Bilal diyorum. Garanti Bankama Kuveyt Türk Bankası'ndan buradan para gelmiş yüz elli bir T L. Zaten en aşağıya kaydırdığımda görürsünüz yalnız yüz elli bir T L diye. Sizler de bu şekilde paranızı buradan çektikten sonra hızlı bir şekilde kullanmaya başlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.